Melek Taştan 23 yaşındaydı. Üniversiteden mezun olduktan sonra öğretmenliğe başlamış ve üniversite yıllarında arkadaşlarıyla doğa gezilerine katılmayı alışkanlık haline getirmişti. Bu doğa yürüyüşleri sırasında Eken'le tanışmıştı. Eken de Taştan gibi doğa tutkunuydu. İki arkadaş doğa gezilerinde sıklıkla bir araya geliyorlardı. Şubat ayı Melek Taştan için sömestr tatili ve daha çok yürüyüş demekti. İkili tatilin ilk hafta sonunu Uludağ'da geçirmek için harekete geçti.
Meleğin o hafta dersi yoktu. Ben de hafta içi çalıştığım için anca o hafta sonu müsaittik. Hava durumuna baktım. Hava durumunda tipi ve kar yağışı çok şiddetli olacağı söylüyordu ama ikimiz için de o hafta uygun olduğu için ancak o zaman gidebildik.
Biz aslında çok tehlikeli yürüyüşler yapmıyoruz. O nedenle de hava şartlarını o gün çok kötü olsa da iyi olsa da bizim güzergahımıza çok fazla sorun teşkil etmeyeceğini düşündük. Ve benim aynı zamanda çok fazla vaktim yoktu. Bu sebeple de o hafta sonu olması konusunda ısrarcı oldum.
Günübirlik gezi planladıklarından herhangi bir otelde yer ayırtmamışlardı. Biraz yürüyüp sonra da mangal keyfi yapmayı planlıyorlardı.
Şehir yaşamı çok sıkıcı. Trafik çok fazla boğucu. Bize bir an önce Uludağ kendimizi atıp o temiz havayla bir kendimize gelmek istedik açıkçası.
Aslında şehir yaşamı bizim hayatımızı biraz bunalımda ya da çok fazla kasvete uğrattığı için zaman zaman böyle bir değişiklik olması bizim için iyi hissettiriyor. Doğa yürüyüşlerinden o kadar çok keyif alıyorum ki o gün de öyle bir değişiklik olsun istedim.
Öğle yemeğinden önce her zamanki güzergahlarında 2 saatlik bir yürüyüş yapmaya karar verdiler. Yürüyecekleri yoldan 4 kilometre sonra Bakacak mevkiine varacak, oradan manzarayı izleyeceklerdi.
Aslında Bakacak'a giden yol 40 dakika bir mesafede yürümeyle ve insanlar da gidebiliyorlar, arabayla da gidebiliyoruz. Güzel bir yol, yürüyüş için güzel.
Uludağ'a giderken de bir trafik vardı. O fazla sıktı. Ama daha sonra trafik bitti ve biz aşağı indiğimiz zaman o temiz hava bile rahatlattı. Yani yavaştan bir yürümeye başladık. Ve o temiz hava, o doğanın görünüşü bizi gayet rahatlattı. O şekilde başladık. Güzel bir şekilde devam etti.
Ezilmiş kar üzerinde belli bir yere kadar ilerlenebiliyordu. Yolun gerisi yağan karla örtülmüştü. Bir süre sonra hava öylesine soğumuştu ki aynı yolda gezinenler geri dönmeye başlamıştı. Mustafa ve Melek öylesine koyu bir sohbete dalmışlardı ki artık tek başlarına yürüyüş yaptıklarının farkına bile varamamışlardı.
Aslında fark ettik ama Melek'le çok koyu bir sohbete dalmıştık. Onun için hani etrafında insanlar geçmiş olmasına rağmen yani bir yere gittiklerini görüyordum insanların ama insan beyni öyle çalışıyor demek ki. Melek'le koyu bir sohbete dalınca onlar niye gidiyor, nereye gidiyorlar hiç düşünmedik.
Biz otelde kalıcı değildik. Dolayısıyla sıkı giyindik geldik. Sıkı giyindiğimiz için ben ilk etapta hiç üşümedim zaten. Üşüdüğümü hatırlamıyorum. Benim ona anlatacak çok fazla şeyim birikmişti. Çok fazla konuştum. Dolayısıyla belki yol 45 dakika, belki bir saat sürmüştür ama o bana 5-10 dakika gibi bir mesafe gibi geldi. Yanımızdan geçen insanlar çok fazla dikkatimi çekmedi.
Uludağ çok değişken bir hava yapısına sahip. Çok kısa sürede kış aylarında özellikle çok soğuk, çok şiddetli kar yağışlarına, beraberinde çok yönü kaybetmeye neden olacak çok şiddetli sislere açık bir dağ. Dolayısıyla çok kısa sürede insanlar bir anda ne olduğunu bile anlamadan kaybolabilirler.
Bakacak'a vardıklarında artık onlar da soğuğu hissediyordu. Bir an kayalıkların olduğu seyir alanına gitmek cazip bir fikir gibi gelmedi. Rüzgar nedeniyle kayalıkların daha da dondurucu olabileceğini düşündüler. Sol tarafta Ayıpınarı kamp alanı vardı. Acıkmışlardı.
Yakınlarda bir mangal alanı vardı. Keyifli olabileceğini düşündük. Gidip orada hem birileriyle tanışırız, hem belki bir iki bir şey atıştırırız. Aynı zamanda biraz ısınırız, mola veririz diye düşündük. Böylelikle o tarafa doğru yöneldik.
Sohbet çok koyu devam ediyordu fakat biraz acıktığımızı fark ettik, biraz üşüdüğümüzü fark ettik ve kamp alanına gidelim diye düşündük. Orada en azından mangal yapıyorlardır diye düşündük. Hani belki bir şeyler yeriz, belki de bir miktar da olsa çay içebiliriz diye düşündüğümüz için kamp alanına yöneldik.
Ayıpınarı kamp alanına ulaşmak için kara bata çıka 500 metre daha ilerlediler. Artık orman içindeydiler. Ancak bekledikleri gibi kamp alanında kimse yoktu. O zaman Mustafa hava durumundan herkesin haberdar olduğunu ve mangal yakmaya bu nedenle kimsenin gelmediğini anladı.
Havanın soğuk olduğundan dolayı insanların geri dönmeye başladıklarını o an anlayabildim. Demek ki çok bilmek bazen insana yaramıyor. Yani bir noktada basiretini bağlıyor sanırım insanın.
Düşündük ne yapabiliriz diye. Daha fazla geç olmadan dönelim dedik.
Mustafa geldikleri yönden geri dönmek üzere arkasını dönmüştü ki Melek daha çok ayak izinin olduğu başka bir yönü gösterdi.
Gelenler bu yönden geri dönüyor olmalı diye düşündüler.
Dönüş yolunda çok fazla ayak izi olan bir yer gördüm. Belki bu kestirmedir. Herkes oradan gidiyorsa bunun kestirme olabileceği fikri geldi aklıma.
İki yolda aslında aynı yere çıkacak. Bir geldiğimiz yola baktık. Bir de Melek bir ayak izi grubu gösterdi. Dedik demek insanlar bu yoldan geri dönmüşler daha kalabalık bir ayak izi olunca. Biz de hazır insanlar o yoldan gitmişken belki insan grubuna da denk geliriz diye düşünerek o yoldan gittik.
Oysa gördükleri ormana odun toplamaya giden köylülerin ayak izleriydi. Bu yolu tutmaları daha da ormanın içine çekilmelerinden başka bir şey değildi.
Bilmediğimiz bölgelere, yani yetkililer tarafından işaretlenmiş yerler dışında kayak yapıyorsak eğer kayak pistleri, trekking ya da benzeri doğa yürüyüşü yapıyorsak yine yetkililer tarafından bildirilmiş yerlerin dışına çıkıldığında çok ciddi sorunlar yaşanabilir. Gitmemekte fayda var. Gidildiğinde kaybolma durumu söz konusu olursa aranması gereken yetkili merciler zaten belli. Aranması gereken yer jandarma. Jandarmaya haber verilerek kaybolduğunu bildirmeli kişiler.
Sıklaşan ağaçlar arasında kolay yürüyebilecekleri bir rotada zikzaklar çizerek ilerlemeye başladılar. Ormanın bu bölgesinde tipi şiddetini artırmıştı. Mustafa yön duygusunu kaybetmemeye çalışarak dikkatle ilerliyordu. Ancak Melek çalılıklar arasından gelen sesler nedeniyle paniğe kapıldı.
Fazla kar yağmaya başlamıştı. Aynı zamanda bende bir korku başladı. Filmlerdeki sahneler gibiydi. Sanki her an arkamdan ya da yan tarafımdan herhangi bir yaban domuzu ya da herhangi bir hayvan çıkacak hissine kapılıyordum. O yüzden hep her sesi dinlemeye başlamıştım.
Melek duyduğu seslerden çok fazla korkmaya başladı. Ben de en sonunda bir ağaç dibine oturttum Melek'i. Hem kendine getirmeye çalıştım onu, korkmasının bir anlamı olmadığını anlatmaya çalıştım. Yanımda yarım şişe su vardı. Biraz su verdim kendine gelir diye. Bir iki dakika orada durduk.
Kaybolmanın daha vahim boyutlara ulaşmasını tetikleyen süreçlerden biri şu: panik yapmak. Kayboldum, aman Allah'ım ne yapacağım şimdi, nereye gitmeliyim, otel şu tarafta mıydı veya işte konakladığım yer burada mıydı, arkadaşlarım şurada mıydı gibi bir panik düşüncesi içerisinde bulunmak çok yanlış. Bir kere her şeyden önce mümkün olduğunca sükuneti korumak ve sakin düşünmek gerekiyor.
Mustafa Melek'i sakinleştirmeye çalışırken dikkati dağılmıştı. Kafasını kaldırıp etrafına bakındığında yönünü tamamen kaybettiğini fark etti. Düşünüyor, bir türlü ana yolun ne tarafta olduğundan tam olarak emin olamıyordu. Yine de Melek'i kaldırıp seçtiği yönde yürütmeye başladı. Yine yanlış tarafa ilerliyorlardı.
Hava çok soğuk.
Elleriniz donuyor, ayaklarınız donuyor, botlar ve eldivenler var fakat yani bir işe yaramadığını düşünmeye başlıyorsunuz ve hala yola devam ediyorsunuz.
Artık o kadar çok yürümüştük ki hem ayaklarım acımaya başlamıştı, aynı zamanda da donuyordum.
Hiç kimse yok. Yani hiç kimsenin olmaması insanı ayrı bir paniğe sevk ediyor.
Ayakkabılarımı çıkarma isteği hissettim ama o kadar soğuktu ki ellerim artık işlevsizdi. Ayakkabılarımı bile çıkaramazdım. Zaten çıkarsam donacağımın da farkındaydım.
Yapılan en büyük hatalardan biri ne yazık ki birilerini arasalar dahi yerini değiştirmesi ve hareket etmesi. Kaybolduklarını idrak ettikleri noktada doğru yerlere ulaşsalardı ve daha fazla ilerlemeselerdi bu güzel başlayan gezilerini de böyle bir kabusa çevirmeyeceklerdi.
Büyük felaketler ve olaylarda insanın kurtuluşunu hazırlayan 3 etken var. Bilgi, insan dayanıklılığı ve biraz da şans.
Hava çok soğuk.
Aynı zamanda da donuyordum.
Uludağ çok değişken bir hava yapısına sahip.
Bize yerini tarif etmeye çalıştı.
Film gibi yaşanan olağanüstü kurtuluşlarla Hayat Üçgeni devam ediyor. Mustafa ara sıra telefonuna bakıyor ancak telefonda hat olmadığı için Meleğin paniğini artırmak istemediğinden yardım çağırma taleplerini geri çeviriyordu.
Artık ben dönüş yolunu kendimizin bulamayacağına olan inancım daha da çok arttı. Bu bende biraz paniğe yol açtı. Aramasını istedim çünkü bize gelip almaları gerektiğine inanıyordum artık.
Zaten etrafta hiç kimse olmayınca yapabileceğim tek bir şey olarak bir arkadaşımı ya da bir ekibi aramak aklıma geldi. Fakat telefon çekmiyor.
Eğer ilgili kişilere ya da sıcak bir yere kısa sürede ulaşamazsanız ki bu bulunduğumuz aylarda Ocak, Şubat, Mart aylarında, özellikle Mart ayında da Uludağ yağış alıyor. Ocak, Şubat, Mart aylarında 3-3,5 saatte vücut ısınızı büyük ölçüde yitirmenize, ardından da hipotermiye girmenize neden olabilir.
Melek çok kötü durumda. Onu yanıma alıp çıkamıyorum ama belki bir sinyal bulup birisine ulaşabilirim düşüncesi vardı. Fakat Meleği bırakabilecek durumda değildim.
Mustafa Meleğin dudaklarının morardığını fark edince ısıtmak için vücudunu ovmayı denedi. Meleğin ayakları öylesine acıyordu ki Mustafa botlarını çıkardı. Dudaklarındaki morluktan daha fazlası ayaklarını sarmıştı.
Meleğin durumunu görünce ne kadar kötü olduğunu bir ağaç dibine oturttum ve botlarını çıkarttım. Normalde böyle durumlarda çok üşüme ve donma hallerinde karla sıvanması lazım ayaklarının. Karar veremedim. Hani karlı mı olmamız gerekiyor yoksa battaniyeyle ısıtmamız mı gerekiyor? Onun tam farkına varamadım. Ne yapmam gerektiğini anlayamadım. Daha sonra hiçbir şey yapamadan botları tekrardan giydirdik.
Kimseye ulaşamayacağımız hissi bende Şu korkuya yol açtı. Sanki burada gerçekten donarak öleceğiz.
Hipotermiye girmiş birine yapılabilecek en büyük yanlışlardan biri karla vücudunu ovmaktır, giysilerini çıkartıp da. Bu doğru bir yöntem değil. Eskiden filmlerde falan çok sık görürdük ama hayır, böyle bir süreç olmaz. Zaten vücut ısısı düşmüş birinin daha da fazla vücut ısısını düşürerek o kişiyi donma noktasına sürükleyebilirler kolaylıkla. Dolayısıyla karla ovmak doğru bir yöntem değil.
Meleğin uyuşmaya başladığını gören Mustafa koluna girerek onu sürüklemeye başladı. Bir yandan da uyanması için sürekli sarsıyor ve konuşuyordu. Nihayet telefonunda bir sinyal gördü.
Ağacın dibinde otururken birden telefon tekrar aklıma geldi. Telefona baktığımda sinyal olduğunu gördüm. Ve o an aklıma tek gelen çıkabileceğim en yüksek noktaya çıkıp o sinyali kullanmak, bir arkadaşımı aramaktı.
Arkadaşla bir kere telefonla görüşme imkanımız oldu. Onda da elinden geldiği kadar bize yerini tarif etmeye çalıştı.
Sinyali yakaladım ve kaybetmek istemediğim için hızlıca çıktım tepeye ve bir arkadaşımı aradım. O şekilde onunla irtibata geçip onun bir ekibe ulaşmasını sağlamış olduk. Hangi güzergahtan geldiğimizi sordu. Onu bir bir anlattım. Hangi yoldan geldiğimizi. O da zaten ortam ve mekanı bilen bir arkadaş olduğu için.
Diyelim ki birileri kayboldu dağda yürürken. Yönünü bulamıyorlar. İlk yapmaları gereken şey şu, cep telefonlarını doğru kullanmak. Kaybolduğunu düşündüğü noktada kendine uygun bir barınak bulabilir. Ağaç dallarının altında kalan boşluklarda kısa süreli hem dış etkenlerden, rüzgardan hem de kar yağışından kendini koruyabilir kişiler.
Bursa'nın Nilüfer ilçesinde yer alan NAK Arama Kurtarma ekibine üye arkadaşı durumu merkeze bildirdi. 7 kişilik bir ekip hızla hazırlanarak yola koyuldu.
2009'un Şubat ayıydı. Ekip arkadaşlarımızın arkadaşlarının Şubat ayında dağda kaybolduğu ihbarı geldi. Saat 1.30-2 gibiydi.
Telefon trafiğiyle komuta merkezimizde toplanıyoruz ve olay yerine doğru direkt hareket ediyoruz. O gün de yine aynı şekilde hareket ettik. Bizim ekip aracımızda her zaman için teknik malzemelerimizden tutun ki ilk müdahaleye varana kadar bütün eşyalarımız mevcut bulunmakta.
Suları bitmişti. Yapabileceği tek şey kar yedirmekti.
Çok fazla susamıştık. Kurtarma ekiplerini bekleyeceğiz fakat yanımızda herhangi bir su yok. Ve kar yemeye karar verdik. Hani Meleğe kar yedirirsem kendine biraz daha gelir diye düşündüm ve kar yedirdiğim zaman gerçekten az bir şey bir canlanma geliyordu Meleğe. Fakat aslında kar yedirmenin ne kadar kötü bir şey olduğunu, yani vücutta hipotermiye sebep olabileceğini ekipler bizi kurtardıktan sonra anladım.
Aslında uyanık kalmam gerekliliğinin bilincindeydim ama bunu yapabilecek güce sahip değildim. Zaman zaman içimin geçtiğini fark ediyordum.
Kar yememeli, ne kadar susarsa susasın kar yememeli. Çünkü kar vücut ısısını içten düşürdüğü için hipotermiye girme süresini kısaltır.
Kurtarma ekibi hemen yola koyulmuştu. Ancak Nilüfer'den Uludağ'a bir saatlik mesafe vardı.
Buradan araca bindikten sonra yaklaşık bir saatte Oteller bölgesine vardık.
Orada geçirdiği zamanı ve bizim onlara gidiş süresini de göz önünde bulundurduğumuz için daha hızlı hareket etmemiz gerekiyordu.
Kurtarma ekibi ormanın girişine vardığında durum vahim görünüyordu. Çok az vakitleri vardı. Mustafa ve Melek yanlarında hiçbir şey olmadığı için geceyi ormanda geçirmeleri imkansızdı.
Uludağ'ın rakımından dolayı o mevsimlerde hava sıcaklığı eksi 7 derecelere falan düşebiliyor. O günde yine eksi 6-7 civarında bir soğukluk vardı. Ve arkadaşların orada geçirdiği zaman ve bizim onlara tekrardan ulaştığımız zaman bayağı oldukça uzun bir süreydi ve kayıp olan arkadaşların üzerindeki kıyafetlerini falan tam olarak biz tahmin edemiyorduk. Bir normal bir insan olarak da o soğuklukta 6 saat, 5-6 saat kalmaları donarak ölmelerine sebep olabilirdi.
İki gruba ayrılarak aramaya başladılar. Kar ayak izlerini örtmüştü. Mustafa'nın verdiği bilgilerden ormanın ortasında bir yerlerde olduklarını tahmin ediyorlardı. Ortaya doğru gitmemiş olsalar, yürüdükleri süre içinde ormanın bıçak gibi kesen uçurumuna varmış olmaları gerekirdi.
Teknik malzemelerimizi alıyoruz.